Selamun Aleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Sahra'dayız. Sizlerin destekleriyle su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Rabbim bu hayırda emeği geçen, bu hayra ortak olan herkesten razı olsun. Hanelerine rahmet ve bereketler ihsan eylesin. Siz buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz. Rabbimiz de sizlerin dünya ve ahiret sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Burada ismi geçen merhum ve merhumeler için de Rabbimizden rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun, makamları âli olsun inşallah. Afrika'dan selamlar diyoruz. Amin.
Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'khudhuhu sinatun ve la nawmun lehu ma fis semawati ve fil ard.
Amin.
Men zal lezî yeshfa'u bi'izni ya'lemu ma bayna aydihim ve ma khalfahum ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kursiyyuhu semawati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında kesip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Kurban kesim videolarını da size gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.